Sevgili çocuklar, duydum ki ritmik saymalarda zorlanıyormuşsunuz. Sade öğretmen bu sesinize kulak verdi. Haydi o zaman bugün ikişer, üçer ve dörder ritmik sayalım. Öncelikle ikişer yirmiye kadar sayalım. Çok güzel animasyonlu bir video hazırladım. Gelsin o zaman ikişer yirmiye kadar sayma. Benimle birlikte tekrar edin. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Sizlerle birlikte ikişer ikişer ileriye doğru yirmiye kadar saydım. Şimdi bunu tekrar edelim. iki, dört, devam edelim. altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Harikasınız çocuklar. Birazdan ekrana ikişer ikişer saymanın hepsi gelecek. Siz ekrana bakarak bensiz tekrar edin. Şimdi beraber üçer üçer ileriye doğru otuza kadar ritmik sayalım. Kaçar kaçar dedim, üçer üçer. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ve otuz. Haydi tekrar edelim. Bakınız. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Harikasınız çocuklar. Birazdan ekrana üçer üçer saymanın hepsi gelecek. Sizler de evde aynı benim size saydırdığım gibi yüksek sesle sayınız.
Beraber dörder dörder kırka kadar ritmik sayalım. İleriye doğru. Hazırsanız başlıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Tekrar edelim. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı ve kırk. İşte bu kadar basit. Birazdan dörder dörder sayma ekrana gelecek. Benim size anlattığım gibi neşeli bir şekilde sizlerin de saymasını istiyorum. Çocuklar, ritmik sayma konusunda harikaydınız. Şimdi ekrana bakmanızı istiyorum. İkişer ritmik sayarken ben bazılarını unutmuşum. Oraları boş bıraktım. Beraber bulmaya ne dersiniz? Şimdi başlayalım. Boş yerin sayısını beraber bulalım. iki, dört, altı, boşluk var, on, on iki, boşluk var. Ne gelecek çocuklar boşluğa? Haydi hep birlikte bakalım. iki, dört, altı, ne gelmesi gerekiyor? Tabii ki sekiz gelmesi gerekiyor. Aferin çocuklar. Devamındaki boşluğu bulalım. on, on iki. Buradaki boşluğa kaç gelecek? Bu nasıl bir sayma? Bu ikişer ritmik sayma. Öncelikle kaçar olduğunu anlamamız gerekiyor. Kaç artış var? İki artış var. on ikiden sonra ritmik sayarken hangi sayıyı söylüyordum ikişerde? Tabii ki de on dört. İki boşluğu da buldunuz. Benim unuttuğum sayıları sizler bularak bana yardımcı oldunuz. Haydi buna benzer bir soru daha çözelim. Şimdiki boşlukları beraber bulalım. üç, altı, boşluk var, on iki, on beş, boşluk var. Haydi beraber bulalım. Çocuklar, baktığınız zaman kaçar ritmik sayma? Üçer ritmik sayma. Kaçar kaçar artması gerekiyor? Üçer üçer. üç, altı. Kaç gelecek o zaman oraya? Haydi sayalım. yedi, sekiz, dokuz. Üçer ritmik saymada üçer artış oluyor. İlk boşluğumuzu bulduk. dokuz.
on iki, on beş. Şimdi kaç gelecek? Zaten sizin bunu ezberlemiş olmanız gerekiyor. Ezberleyemeyenler için üçer artış olması gerekiyor. Haydi o zaman on beşten sonra on sekiz. Aferin çocuklar, iki boşluğumuzu da bulduk. Birinci boşluğumuz dokuz, ikinci boşluğumuz on sekiz. Sevgili çocuklar, sadece ikişer, üçer, dörder ritmik sayma tabii ki yok. Beşer, altışar, yedişer bunu uzatabiliriz. Ben sizler için diğer ritmik saymalarının videosunu çekip yayınlayacağım. Sizler de böylece ritmik saymalar konusunda başarılı olacaksınız. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.